Çekecekler, çekecekler. Evini televizyondan izleyecek. Anamız tükürsün dedi.
Orada yıkım yok muymuş abi?
Yok. Yok. Şimdi e, şey...
Çekiyorlar, çekiyorlar. Şey, şey, kamera başka tarafı çekiyor.
Aynen öyle ama bilmiyorum nasıl olacak.
Hepsini taşıdılar.
Genellikle Elektrik Mahallesi ve Armutlu olmak şartıyla en fazla yıkımlarımız, kayıp, can kayıplarımız burada olmuştur. Yapılar <clears throat> otuz kırk yıllık var, yeni var, üç yıllık, beş yıllık var. Onlar genelde ayaktadır. Ortalama yani otuz kırk yıllık binalar zaten hepsi gördüğünüz gibi çökmüş vaziyette. Bu mahallede beş bin iki yüz, beş bin iki yüz nüfusa sahip bir mahallemiz. Yaklaşık ölü sayımız bin üç yüz elli. Ben burada yaklaşık yirmi iki yirmi üç yıl buradayım. Kaybettiğimiz arkadaşlarımız, akrabalarımız, küçük çocuklar var da var. Kimi sayıyor? Her taraf darmadağın. Bakın şu hale bakın. Buradan insan mı çıkar? Maalesef durumlar böyle.
Bu Bu yeni. üç dört yıllık bir bina. Bu yeni. Ama benim evim, oradaki evim şey e, kırk beş yıllık.
Gece biraz aydınlanma başladığı zaman bütün şehrin yıkıldığını görmeye başladık. E, mahallede sağlam kalan üç dört tane evden bir tanesi. Evet, bütün her şeyimizi kaybettik. E, evimizi kaybettik, dostlarımızı kaybettik. Yani, e, ona en çok şey yapıyoruz. Her gün mahalleyi dolaşıyoruz. Mahalledeki e, yıkılan evleri şey yapıyoruz. Şu an duyduğunuz gibi her yeri yıkıyorlar. Mahallenin her yerini temizleyecekler. Yani çok acı verici bir e, durum.
Adamla şey yapacağım yani. Onu bağlamazsam sen alamazsın. Bağlı görüşmem lazım. Bitirmem lazım o apartmanın tamamını yani. Şimdi biz fakir fukaraya dağıtacağız onları. Eşyalar. Şimdi Hatay'da en fazla zarar gören benim mahallem yani. Ha görüntü karşıda zaten.
Hı hı.
Sadece üç dört binamız kalacak tahmin ederim az hasar. beş bin iki yüze yakın bir nüfusumuz var. Yani dört bin, dört bin iki yüz seçmenimiz, dört bin yüz seçmenimiz vardı iki bin on dokuzda. Seçmen listeleri şu an, seçmen listeleri şu anda askıda.
Hı hı.
üç bine kadar düşmüşüz. Tabii il dışına çıkanlar var. Kırsala gidenler var. Başka yerde kayıt yapanlar var.
Bin, bin üzerinde tahmin ederim. Şu gördüğünüz cadde üzerinde sadece benzinlik var aşağıda, benzinlik var aşağıda. Şuradan gözüküyor benzinlik.
Hı hı.
Trafik işaretlerine kadar yaklaşık bin yüz metre var. Sadece bu cadde üzerinde iki yüz dört kişi vefat etti. Cadde üzeri. Tahminen bin üzerindeydi yani. Çıkaramayanlar, enkaz altında kalanlara vereceğiz hepsini. Onun için bütün apartman sakinlerini arayacağız. Bize yardımcı ol.